Gibi biraz kendi kendimize soralım diye. Devrimse neden devrim olabilir? Devrimse neden devrim olabilir diye baktığımda öncelikle devrim bir terminoloji sorunundan bahsedelim. E, Melih Bey güzel anlattı demin. Devrim nedir? İhtilal nedir? E, inkılap nedir? Reform nedir? Böyle bir terminoloji sorunu var. Bunları aslında tabii ki çoğunuz, özellikle yaşı büyük olanlar daha iyi biliyordur ama bilmeyenler olabilir. Biz devrim dediğimiz zaman aslında bu bir pozitif anlamı olan, yani devrimi kötü bir, mesela Nazilerin iktidara gelmesi, e, iktidarı değiştirmesi halk hareketiyle bile olsa biz buna devrim demiyoruz. Yani ihtilal diyebiliriz, belki darbe diyebiliriz ama devrim demiyoruz. Devrim dediğimiz zaman halkın, işte kadınların, erkeklerin, çocukların, işçilerin, memurların, onların yaşam kalitelerinde bir artış, onların özgürlüklerinde bir artış olmasını bekleriz. Devrim olumlu bir kelime. İhtilal ise pejoratif kullanılan bir kelime. Yani ihtilalde ise bir olumsuz gidişat var. Bu hatta Melih Bey belki daha iyi bilir. on iki Eylül öncesinde e, bu mesela şey varmış.
Estağfurullah.
yirmi yedi Fransız İhtilali, Fransız devrimi tartışmaları. Yani mesela daha sağ görüşlü olanlar Fransız İhtilali diyormuş bin yedi yüz seksen dokuz tarihli işte Fransa'da yaşanan büyük ayaklanmaya.
Hocalar diyordu, hocalar. Lisede hocalarımız söylüyordu.
Fransız İhtilali değil mi?
Yani sağcılar ihtilal diyordu.
Solda mesela devrim daha şey var.
Soldaki devrim kelimesi kullanıyordu.
Böyle bir e, yaklaşım olduğu söylenir.
Ama bu iki şey, pardon böldüm ama yani böyle bir yanlış anlama olmasın. Yani ihtilalin Türkçe karşılığıdır devrim.
Tabii o anlamda kullanılıyordu.
Yani sonuçta biz dediğin gibi olumlu bir anlam yüklüyoruz diye devrim ama Türkçeleşme furyasının esnasında da denk geldiği için giderek o böyle şey oldu.
Hı hı.
Yoksa ikisi farklı bir konumu ifade etmiyor esas olarak. Türkçe karşılığı ikisi de devrim.
Tabii kelime anlamı olarak evet, ama biri olumlu, biri olumsuz, biri sol, biri sağ gibi olur sanınca.
Devrim. Biz, biz, biz yani belki biraz böyle açıklamak belki kolaylaştırır belki işi. Evet.
Tabii. Peki mesela devrim tarihi diye okutulmuş Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk dönemi yaşanan şeyler daha sonra işte
Hmm. Hmm.
İnkılap.
e, inkılap tarihine dönmüştür.
İnkılap ha.
Şimdi artık müfredattan da çıkacak galiba.
Hepsi aynı şey aslında.
E, bu şekilde bir dönüşüm yaşanabiliyor.
Bu anlamda İran İslam devrimi kullanımı da yanlış o zaman.
E, tabii orada ama önceki yönetim de çok özgürlük sağlayan bir şey değildi. Yani İran'daki sonraki rejimin zaten sıkıntıları ortada, özellikle e, kadın